Offside, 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 offside. Hiç gerilmedim bile.
Beşiktaş hep böyle oluyor bak.
Sana bir şey söyleyeyim, gol olursa bu hakemlerin...
Faulü vermiyorlar. Gol yiyor.
Tepki videolarımızın Samsunspor Beşiktaş bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Sen de hoş geldin kasap.
Hoş bulduk. Hadi. Çok güzel. Allah gol be.
<laughs> Offside.
Kendi kalesi. Offside mi?
<laughs> Ya böyle Onur Bulut çok saçmalamadı mı ya?
Nasıl offside lan? Abi şaşırdım ya. Ne yapacağımı bilemedim. Nasıl offside? Aa.
Chamberlain bir tık erken verseymiş.
Aynen. Kötü oldu be.
Gol mü oldu?
Gol ama offside. Dakika 2 Beşiktaş golü buldu ama offside kararıyla iptal edildi. Haydi Beşiktaş'ım.
Yeni teknik direktörle birlikte Beşiktaş sanki biraz kendini toparladı gibi. Aboubakar da ilk antrenmanına çıkmış geçen gün. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya Bakar bilmiyorum, değişik bir şey ya. Beşiktaş'ı istemeyen adamı tutmayacaksın. Yani bu Aboubakar da olsa, isterse Messi olsun, Aboubakar olsun fark etmez. Futbolcu bir kulüpten büyük değildir. Oynamak istemiyorsa göndersinler. Şu an bir teklif de var herhalde internasyonelden. Bence değerlendirmeler lazım. Rıza Hoca da bence bir hareketlilik getirdi illaki. Ben her şeyi yönetime bağlıyorum nedense. Yani bu futbolcular kötü oynuyor tamam evet. Ama gene de yönetim diyorum. Yönetim de yönetim. Gitsin bu yönetim. Her şeyin hayırlısı olsun. Beşiktaş için hangisi iyiyse olsun.
Bu maç hakkında bir düşüncem, bir arzun, isteğin var mıdır?
Var kardeşim. Bu maçı normalde Samsun düşme hattında. O yüzden Samsun için kendi evinde önemli bir maç ama Beşiktaş'ın da artık elleri yakasında taraftar bekliyor. Yani bu maçı kaybetmemesi lazım. Benim içimden geçen tabii ki Beşiktaş'ın kazanması, çünkü kuponumda Beşiktaş oynadım. <laughs> O yüzden kazansa iyi olur. Ama Samsun tehlikeli bir ekip. Beşiktaş'ta daha tam hazır sayılmamışken her an her şey olabilir. Beşiktaş'a başarılar diliyorum. Umarım kazanır. Galatasaray'ın oyuncu değişiklik hakkına artı biri eklemişler. Dün Ali Şansalan çıktı. Onun yerine diğer yardımcı hakem girdi. İsmini unuttum şu anda. Galatasaray ekstradan bir hak vermişler yani. Bu sadece Galatasaray'a özel bir kıyak mı? Tabii ki onlara özel bir kıyak. Çünkü Fener'in böyle şeylere ihtiyacı yok. Hiçbir zaman da olmadı.
Kardeşim
Beşiktaş zaten hakemler tarafından doğranan bir kulüp. O yüzden Galatasaray yolunda ilerliyor. Kardeşim artık şaibeli şampiyonluklardan bıktık ya. Galatasaray nasıl bir kulüp oldu ya kardeşim? Gönderdiğiniz topçu illegal bahise karışır. Ondan sonra TFF Başkan Vekiliniz hakemin verdiği kararlarda yaka silker. Yani bu kadar da belli etmeyin be kardeşim. Icardi sakat dediniz. Adam götüne iki iğne vuruldu girdi oynuyor yani. Bütün işiniz asparagas be kardeşim. Yeter be, bıktık be sizden.
arkadaşlar ınga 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 diye duydum ben. Siz ne anladınız bilmiyorum. Böyle
Aynen Ata kardeşime sor, tamam.
Inga ınga mı?
böyle böyle ağlıyorlar işte.
Aynen Ata kardeşime sor.
Bence şu an o ınga sesi senden geliyor.
<laughs>
Aynen öyle.
Ben kesinlikle İbrahim kardeşime inanıyorum. Galatasaray, Galatasaray gibi oynasın. Yaklaşık 23 yıl öncekine dönsün. Artık yeter ya. Bu kadar bariz belli etmeyin ya. Şaka maka bir yana da çok belli ediyorsunuz artık yani.
Ya dün ne yaptı? Dün ne oldu ya? Dün neyi belli ettik ya?
Ya 10 tane de bir tane de yapmayın. Ne olacak sanki? Bu kadar da yani olmaz değil mi? Dün ne yaptık diyor. Dün de yapmayın bir şey.
Abi lobimiz var, var mı ya?
Allah Allah.
Lobimiz var. Güçlü takımız, lobimiz var.
Kardeşim Kabul edeceksiniz. İnkar etmeyeceksiniz.
Aynen.
Tamam bak diyorum, lobimiz var, güçlüyüz, kullanıyoruz, var mı?
Dün penaltı ver.
Penaltı! Penaltı!
Ver. Bu kadar.
Arkada
Hayretler olsun ya. Şaşırdım ya.
dakika 14 Beşiktaş penaltı kazanıyor.
Bu yağmurda bu şeyde golü bulursak büyük ihtimalle alırız maçı.
Baksana sis çöktü havaya bak. Ekran bile gözükmez oldu.
Dakika 16 Beşiktaş penaltı kullanıyor Cenk Tosun'la.
Kaçıracak gibi bir hissiyat vardı, inşallah kaçırmaz ya. Sanki böyle kayacakmış gibisin.
Yok yok, terse terse.
Aha kaçırdı. Dönen topu attı.
Vur be.
Sana yemin ederim nasıl hissettim var ya, gördün mü?
Cenk ne yaptın Cenk?
Ödümü kopardım be kardeşim.
Cenk Tosun vurdu. Okan Koçuk kurtardı. Dönen topu Cenk geri tamamladı. Kasapla aynı sevinci yaptı bu arada Cenk.
Aa.
Bir rahatlama geldi mi?
Geldi valla şu yağmurda bir de var ya, yağmur biraz daha hızlanır, öyle de şey olursa daha bir sıkıntı artık. Gol bulma zor bu maçta.
Zemin de çok kötü oluyor gitgide.
Zemin suyla dolursa zaten toplar yapışacak, gitmeyecek.
Bu havada bu zeminde top oynayan bilir. Bu havada top oynamak çok zor. Top sürmek çok zor. Ayakta durmak çok zor. Bu saatten sonra Beşiktaş...
Yapma lan. Of Mert.
Konuşamadım.
Dakika 18'de Samsunspor çok net bir pozisyon yakaladı. Mert harika kurtardı.
Şu an zemin neye müsait biliyor musun? Bak daha yağmur yeni başladı. Yerden sert şut. Daha da hızlanır. Yani golden sonra ne değişti bu kadar kötü oynamaya başladınız?
Samsun 4
Hava da çok kötü, zemin de çok
Ya
dakikadır.
kötü.
hava da kötü de Samsun'a kötü değil mi? Onlar niye bastırıyor?
Samsun 4 dakikadır inanılmaz, 4-5 dakikadır hatta. İnanılmaz bir baskı altına aldı. Dakika şu an 22. Çok tehlikeli gelmeye başladılar. Bir tehlikeli atak daha. Yalnız Beşiktaş yani hiç
Kaşınıyor. Uzaklaştır ya. Sen böyle ne yapıyorsun lan sen?
faul hoca.
Sarı
Faul. Aa kanka bu pozisyon da faul değilse artık hangi pozisyona vereceksin ya?
Nasıl ya?
Adam atmış sağından böyle basketbolda perdelerse böyle durdur resmen. Bak izleyelim şu an. Bir yakın çekimden bir daha izlemek istiyorum hemen. Bence sana bir söyleyeyim mi?
Bence faul.
Bence faul bu arada.
Bak Beşiktaşlıyım diye değil ama faul.
Nedenini söyleyeyim.
Çünkü topu bırakmış adamın önüne geçiyor.
Aynen. Hiç topa müdahale yok. Bir ikincisi adamın gideceği yönüne şöyle bir hamle yapamıyorum kanka bak. Bunu nasıl anlatabilirim ki futbolda? İzle dakika 23 izleyin.
Ya önüne geçse <laughs> tamam, direkt ayağını yerden kesiyor işte.
Onu diyorum işte hani şöyle bir hareket yok futbolda, anladın mı?
Yani
Şey yapamıyorum. Bu basketbol oynamıyoruz yani burada. Futbolu basketboldan ayıran şey bu zaten.
perdelese
Yazsınlar yorumlara. Dakika 21.30. Tam oradaki faulü yazsınlar yorumlara.
Bu arada o pozisyonun devamı korner oldu. Şimdi bir de kornerden gol olursa yıkılır buralar.
genelde var ya Beşiktaş hep böyle oluyor bak.
Sana bir şey söyleyeyim, gol olursa bu hakemlerin Aynen de bu.
Faulü vermiyorlar, gol yiyor.
Bununla ekle no şeylere.
Mert var ya. Müthiş çıkardı bak.
Dakika 23 o korner kullanıldı. Mert gene harika bir kurtarış yaptı.
Bak Beşiktaş'ın yediği gollerin %90'ı hep böyle. Beşiktaş çıkarken verilmeyen faullerden dolayı korner oluyor, bir şey oluyor, faul veriyor rakibe, gol yiyoruz. Bak gene aynısı oldu.
Ama bu sefer Mert kurtardı.
Mert kurtardı ama gene korner. Buradan yemeyeceğimiz ne malum.
Bak yemediniz. Aha.
Al.
Aa! Rozier bu sefer de
Sana bir şey söyleyeyim mi? Varınızı yoğunuzu Samsun'un gol atar. <laughs>
Rozier çizgiden çıkarttı topu diğer kornerde. Mert açıldı. Masuaku ile anlaşamadı. Mert'in de top elinden kaydı.
Rozier çıkarmış.
Üst üste 3. kornerini kullanıyor Samsun. Dakika 24. Hala uzaklaştıramadı Beşiktaş. Oy! Gole bak! Aman oha!
Bak bak gördün mü?
<laughs>
O faulümüzü vermedi bak. Döndü dolaştı gol oldu. Çıkartmadılar. Ben sana dedim dönüp dolaşacak gol olacak. Hep aynı şey.
Ama müthiş gol.
Müthiş de gol ama hakem daha müthiş. Rezillikte. Hiç, hiç vazgeçmiyorlar ha. Lan ne kime hizmet ediyorsunuz ya? Söyleyin çıkıp oynamayan. Abi faul var ha burada.
Gol öncesi faul mü diyorsun?
Adamın suratı. Abi nereye kaldırmış tabanı görmüyor musun? Göğsüne de değiyor ayağı. Galatasaray olsaydı bunu inceleyip faul verirlerdi.
Belki şimdi size de verirler.
Beşiktaş ya. Abi versin göz önünde. Bence faul bu atak.
Dakika 26, durum 1-1 oldu. Gol inceleme altında.
İnceleme yapmıyor ya. Masuaku sakat, yüzünü göğsünü tutuyor adam. Ayağını kaldırdı oraya. Bak gitti diyor, yok diyor. Beynin patlamadıysa bir şey olmaz diyor.
Golü verdi arkadaşlar. Maç 1-1 oldu. Dakika 26.
Ben öyle pozisyonlarda kural var diye biliyorum. Şimdi adam kendi doğrudan topa hamle yaptığı için önce kafasını mı uzatmış, ayağı mı gelmiş ona bakmak lazım. Pozisyonun faul olup olmaması için hangisi topa müdahalesi daha yakınsa yani o sayılıyor. Adam şimdi rövaşataya kalkmış, kafasını uzatıyor. Rövaşata da adam. O zaman faul olmaz. Ama işte o kafasını uzattığında zıplayıp vurduysa hemen o denklem önemli. Ama bence faul değil gibi geldi de bilmiyorum. Ama öncesinde %100 faul var.
Chamberlain.
Chamberlain'in pozisyonu %100 faul bu arada. Öyle bir müdahale yok. Onu halı sahada hep adamı döverler ne yapıyorsun diye. O kadar da net söylüyorum yani sana.
Adamlarda moral bırakmıyor. Direkt var ya moral her şeyle oynuyor bak.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi?
Hakem Beşiktaş'ın psikolojisiyle bile oynuyor var ya bak ben burada şey oldum ya.
Ben bu maçı izlemek istemiyorum.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarı başladı arkadaşlar. İkinci yarı başlarken Onur Bulut çıktı oyundan.
Onur Bulut'un yerine Abubakar girdi. Bu arada arkadaşlar dakika 63 oldu da ikinci yarı biraz durgun geçiyor maç. Herhangi bir tehlikeli atak falan da olmadı. İzliyoruz öyle. Çaylarımızı kahvelerimizi aldık.
Şu an bir yorum yapmak istiyorum. Hakem Beşiktaş'ın lehine bir faul çaldı. Topu kaybettiği halde Beşiktaş. Bir şok içerisindeyim. Herhalde Galatasaray'dan bir talimat geldi bu kadar belli etmeyin diye.
Kardeşim Fenerbahçelisin, Beşiktaş maçı izliyoruz. Neden burada Galatasaraylı hakemi konuşuyorsun?
Bak kendi biliyor Galatasaray <laughs> hakemleri diyecektim kardeşim, kusura bakma ben de dilim sürçmüş. Galatasaraylı hakemleri konuşmayı seviyorum ya. Uğurum.
Dakika 68 Cenk Tosun çıkıyor. Yerine Tayfur Bingöl giriyor.
Necip'in bile ayakları kendine gelmiş. Gedson'un da ayak kendine gelemedi ya.
Of.
Oo!
Necip hayatının oyunu oynadı ha. Müthiş attı.
Dakika 72 Necip'in harika ortasında Abubakar'ın kafası yandan dışarı gitti.
Ama bir şey söyleyeyim, çok da müsait vurmuş ha Abubakar. Bak bu kafayı Cenk vursaydı atardı işte.
Çok müsait pozisyonda çok kötü vurmuş ama Abubakar.
Aynen. Çevirememiş. Yazık oldu bu pozisyona valla. Offside. Offside.
Offside, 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 offside. Hiç gerilmedim bile.
Dakika 76 Samsunspor golü buluyor da
Yalnız o ilk yatarak müdahaleyi yapan kimse kardeşim tebrik ederim.
pozisyon offside.
Orta sahanın bir adım önüne koymam bu Gedson'u. Direkt 6 numara yazarım. Sabit 6.
Dakika 78 <laughs> Chamberlain çıkıyor. Yerine Demir Ege Tıknaz girdi.
Sana bir şey soruyorum şimdi.
Sor.
Samsun bir tane gol yer mi? Net ol.
Beşiktaş bu oyunuyla atamaması gerekiyor.
Samsun bir tane gol yer mi bilmem ama bir tane atar galiba.
Dakika 78 Samsun köşe vuruşu kullandı. 10 numara kim bilmiyorum. Şutu direğin üstünden dışarı gitti.
Oğlum adamlar 4 çeşit korner kullandı bugün Samsun. Sabahtan beri maç izliyoruz. Her pozisyonda da Beşiktaş çaresizdi yani. Bir tane seken top, bir tane yakına kullandılar. Bir tane yana verip orta kestiler, yine tehlike yarattı. Adamlar resmen duran top çalışmış. Beşiktaş da bunlara karşı nasıl başarısız olur mu çalışmış herhalde antrenmanda.
Tehlikeli kullanıyorlar kornerleri Samsunspor.
Gol de zaten korner sonrası buldular.
Aynen 3. kornerin sonunda.
O hatalı faulün sonrası diyelim. Verilmeyen faul Beşiktaş. Yanlışlıkla bir gol atsan da 1400 liramızı alsak.
Of.
Of! Kim vurdu lan onu? Demirege mi vurdu?
Yok, Hacı Ahmetoviç vurdu.
Dakika 80 Amir'in ceza sahası dışından şutunu Okan güçlükle kornere çeldi.
Oğlum ne kadar kötü kestin ya. 5 dakika gitti pozisyonda. <laughs> Tamam. Ya kornerden bir topla nasıl kaleciye dönmeyi başardın kardeşim ya? Yani bir de dizilişlerin sıkıntı var. Beşiktaş'ın bir tane oyuncusu yok geride pas verebileceği. 10 kişi kafa vurmaya mı geldi içeri? Bu Beşiktaş var ya 75 dakika daha top oynasa, Samsun'dan da bir kişi yerde otursa, kalecinin de bir gözünü bağlasa. <laughs>
Gene gol atamaz.
Yine gol atamaz bu arada. Bak kalecinin bir gözünü bağlayacaksın, bir kişiyi sağ kenarına oturtacaksın. Hocaların da tribüne yollayacaksın, tamam mı?
Hocaları zaten tribünde bu arada, böyle bilgi.
He bak tribünde cezalıymış bu arada aynen. Sonradan fark ettim. İki tane de buraya şey getireceksin. Bir tarafa Ancelotti, bir tarafa Guardiola. Maçı 75 dakika daha oynayacaklar, Beşiktaş kazanamaz. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Talisca'yı da getiriyorum. Talisca'ya rağmen kazanamazlar. Gol!
Uy.
Gol lan! Gol! Gol!
Omar Colley.
Dakika 83 Beşiktaş korneri kullandı. Koley attı golünü.
Kole atmadı. Koleyi sapladı.
Şöyle kole atmadı bence.
Bence de öyle kole atmadı.
Çok zorlandı Beşiktaş.
Maçın sonuna uzatmalar 5 dakika eklendi.
Oo.
Allah. Aklım gitti ha.
Bitti maç.
Uzatmaların 4. dakikasında Samsun gole çok yaklaştı. Kafa vuruşu direği yalamış bildiğin. Maç bitti arkadaşlar. Beşiktaş 2-1 kazanıyor.
Uzun zaman sonra.
Mutluluğun formülünü buldunuz mu hocam?
Yok abi yok, kanser oldum ya. Vallahi bu kadar kötü bir oyun yok ya.